Merhaba arkadaşlar. Duru'nun bugün oyuncak kutu açılım videosunu çekeceğiz. Bakalım kardeşleri ona neler almış. Hadi Duru'cuk, açabilecek misin?
Açabileceğim.
Biraz böyle buralara aç.
Şurada mı?
Bakalım neler var, neler çıkacak bunların içinden. Duru'nun
O kadar sert paketlemişler ki.
Evet, o kadar sert yapmışlar ki.
Koysun. Adresini.
Adresleti. <laughs> Reklam mı yapıyorsun? Heh, açabildin mi?
Açamıyorum. Ben şurada bantlamış.
Heh, aferin.
Saçlarımı yoluyor.
Yolmasın, yolmasın. Makas getirelim istersen. Makas alıp gelmek ister misin?
Yok.
Olmadı mı?
Olmadı, açılmıyor.
Evet, açılsın.
Ama açma, onu açma. Onu Sırayla.
Sırayla mı? Ben de ona yardım edeyim demiştim. Tamam, hadi sen aç bakalım onu.
Bunu da yardım et ya, bu çok zor.
Dur tamam, yardım edeyim ben sana. Kutuyu açtık. İçinden ne çıktı Duru? Ne bu? Bir kettle.
Kettle.
Oo, mutfak setinde. Çok güzel oynar. Aa, ses çıkarıyor bir de. Işıklı. Çok güzelmiş Duru. Hediyeni beğendin mi? O da mı açılıyormuş ya? Her şeyi bantlamış bunlar. Sen şimdi diğerini aç. Diğer kutuyu açarken ben bunu açmaya çalışayım. Ha, şimdi diğer kutuyu aç Duru. Hadi bakalım bundan ne çıkacak acaba? Ha, bu kettle da çok güzelmiş ya. Bu da mı olmadı? Açabiliyor musun?
Açın şunu.
Dur, buna da yardım edeyim. Bu kutudan ne çıkacakmış? Açabildin mi Duru'cuk?
İğneni verir misin?
İğneyle mi olacak?
Evet. Malzeme teyzem başladı.
Hı. Aç bakalım. Bakalım bundan ne çıkacak?
Yok, açılmıyorsan malzeme teyze nasıl?
Tamam dur. Gel ben yapayım o zaman. Ama burayı çıkarsan oluyordu zaten. Şurayı biraz çıkarmaya çalış. Evet, çıkar. Hı, oldu bak bakalım ne çıkacak. Ne çıktı?
Aa, bir de tost makinesi.
Ekmek kızartma makinesi. Ay, <laughs> içinden hemen şık çıktı. Oo, bunun da bir yapışkanı varmış.
Ben de bir şey söyleyeyim.
Efendim?
Niye ben biraz mutlu olmadım? Ama mutluyum ben.
Bence çok mutlu olmalısın. Bak gel.
Bunları mutfak setini oraya koyalım. Bak şimdi gel. Burada yerleri çok güzel olacak. Güle güle kullan Durucuk. Çok güzel annenin kardeşlerin. Annem baban değil kardeşlerin. Çok güzel hediye almış sana.